Merhaba, ben Gökberk. İkinci videomuzda sizlerleyiz. Şimdi bir önceki videomuzda koşu teknikleriyle ilgili üç tane egzersiz paylaşmıştım. Bugünkü videomuzun içeriğinde arazi koşucuları, trail koşucuları için vereceğim bazı egzersizler olacak. Ee, özellikle bu sezonlarda ve başlama sezonlarında yol koşucuları da arazi koşucuları da arazilere çıkıp uzun uzun koşular yapıyorlar. Ee, ve vücudun bir adaptasyon süreci gerekiyor buna. Ee, çoğu insanın yaşadığı bazı problemler oluyor. İşte bel ağrıları oluyor, kalçalar yoruluyor. Bazen e, hip fleksör bölgelerinde sporcular ağrılar yaşayabiliyor mesafeler uzadıkça. Bugünkü egzersizlerimiz bunlara yönelik olacak. Ee, şimdi egzersizlere geçebiliriz. İlk iki egzersizimiz kalçalarla ilgili olacak. Genelde bu sezon başı antrenmanlarında fazla eğim tırmanmaktan ve çıkmaktan belde oluşan ağrıların sebebi kalçaların zayıflığı olabiliyor. Tabii biraz da kilo almışlık oluyor. Kalçalar için vereceğim ilk egzersiz için bir box'a ihtiyacınız var. Herhangi bir yükselti olur, sandalye olur, koltuk olur. Çok yüksekten başlamayın, alçaktan kendinize göre bir yükseklikten başlayıp yavaş yavaş yükseltiyi arttırabilirsiniz. Şimdi e, yükseltinin çaprazına geçiyorsunuz yan tarafına. Tek ayağı yükseltiye koyuyorsunuz. Kalçanızı kullanarak, hissederek, topuğunuzla yeri iterek yükseltinin üstüne çıkıyorsunuz. Diğer dizi çekiyorsunuz ve bir iki saniye pozisyonunuzu koruyorsunuz. Devamında aynı şekilde çapraza iniyorsunuz. Çok hafif parmağınızı dokunduruyorsunuz ve tekrar kalkıyorsunuz. Yere ağırlık aktarmak yok. İndim, bastım. Hareketi yaparken diziniz, ayağınız olabildiğince stabil pozisyonda kalacak. Ufak denge bozulmaları olabilir. Hareketi düzenli bir şekilde tekrarlıyoruz. Hissetmeniz gereken bölge ayağınız box'ın üzerinde olan e, ayağınızın kalça tarafı hissedilecek. Bu hareketi programınıza ekleyebilirsiniz. Şimdi geldik diğer egzersize. Diğer egzersiz için ihtiyacınız olan şey loop band. Yine kalçadan devam ediyoruz. Loop bandı ayaklarınıza geçirdiniz. Evde, salonda herhangi bir alan buldunuz. Çok hafif eğildiniz mini squat'a. Dizleriniz aynı hizada. Çapraz öne yürüyüşler yapacağız. Adımımı aldım. Diğer ayağımı kaldırıp yanına getirdim yavaşça. Kontrollü bir şekilde gittim. Aynı hareketi geriye devam ettiriyorum. Hareketi yaparken dizlerimin içeri kaçmaması önemli. Yan taraflarda hissedeceğim.
Zaten yapmaya başlar başlamaz hissedersiniz. Bu hareket için seçebileceğiniz loop bantların renkleri var. Kendinize uygun bir renk seçerek başlayabilirsiniz. Şimdi geldik üçüncü egzersizimize. Bu egzersiz biraz da kalça fleksörleri için, bu rampa çıkışları sonrasında, yoğun antrenman sonrasında buralarda hissettiğiniz ağrılar için. Tabii bunu antrenmanlardan hemen önce yapmamak gerekiyor. Programınızın içine dahil etmeniz gerekiyor. Yine bir loop banda ihtiyacımız var. Ayaklara loop bandı bağladım. Herhangi bir yerde düzgün bir şekilde oturuyorum. Oturuş pozisyonundayken dizimi çok hafif yukarı kaldırıyorum. Bandın bana direnç göstermesi gerekiyor. Bir sekiz on saniye kadar bekliyorum. Yavaşça bırakıyorum. Sonra diğer taraf. Kaldırdım. Durdum sekiz on saniye kadar, vücut düzgünlüğüm bozulmadı. Hissettim kasıklarda kasılmayı ve bıraktım. Devam ediyorum. Her iki taraf için de sekiz on tekrar şeklinde uygulayabilirim. Yine loop bandın direnci kendinize göre seçilecek. Bu egzersizi de programınıza ekleyebilirsiniz. Geldik dördüncü ve son egzersize. Şimdi her çıkışın bir inişi vardır ve genelde inişler herkes için daha tehlikeli olur. Özellikle teknik iniş yapabilen bir atlet değilseniz, rekreasyonel bir atletseniz yoğun inişler sonrasında dizlerde ağrılar hissedebilirsiniz. Genelde bu ağrıların sebepleri iniş yaparken o gelen darbenin kaslar tarafından yeterince soğurulamaması gibi sorunlar olur. Bu vereceğim egzersiz ön kas grubunuzu, quadriceps kas grubunuzu e, inişlere hazırlayacak egzersizlerden bir tanesi olacak aslında. Benim çok severek yaptığım bir egzersiz ve e, arazi inişlerinde tavsiye edebileceğim bir egzersiz. Şimdi dizlerinizin üstüne oturdunuz. Eğer dizlerde bir ağrı veya rahatsızlık hissiyatınız varsa altına bir tane yumuşak yastık veya pet koyabilirsiniz. Eller omuzda. Dimdik durdum. Yavaş yavaş karnım sıkılı, vücudum dümdüz. Geriye doğru yatıyorum. Kasılmayı hissediyorum. Gidebildiğim yere kadar gidiyorum. Ve geri dönüyorum. Hareket esnasında buraya kadar geldiniz. Kasılmayı çok hissettiniz. Daha fazla gidemeyecekseniz buradan da dönebilirsiniz. Hareket yapılması çok kolay bir hareket değil ve egzantrik bir yüklenme yapıyoruz. O yüzden tekrar sayılarını fazla tutmamanızda fayda var. Maksimum beş altı tekrar yapabilirsiniz. üç dört setle başlarsınız. Yavaş yavaş arttırırsınız. Çok kolay geliyorsa elinize ağırlık alabilirsiniz. Yavaşça indik ve kalktık. Egzersiz programınıza ekleyebileceğiniz çok güzel hareketlerden bir tanesi de bu. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu dört egzersiz arazi koşucuların gönül rahatlığıyla programına ekleyebileceği egzersizler. Tabii herhangi bir patolojisi yoksa. Hepinize iyi günler. Teşekkür ederim.